YouTube'da çok güzel bir içerik var. VS Joe Tree Balls. Size soracağım arkadaşlar. Size soruyorum şimdi. Bununla ilgili bir shorts yayınlayacağım. Yani şu an aşamalarına başladım. Karakterleri yapmalıyım. Yüklenirse tabii. Ya işte bekle bir yüklensin gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle. Gördüğünüz üzere tuvalet hep Türkiye oluyor. Yani ben de tuvaleti Türkiye yapmayı düşünmüyorum. Çünkü tuvaletler kaybedecek diye düşünüyorum. Şimdi dom tuvaletleri vs kameraman şeyinde. Yani kaybedecekler. Tuvaleti Türkiye mi yapayım yoksa Yunanistan mı yapayım? Bunu soruyorum arkadaşlar size yani. Tuvalet, şibidi tuvalet yani Yunanistan mı olsun? Yoksa Türkiye mi olsun? Olduğu gibi mi yapayım? Yorumlara yazın. Bu inşallah ben bunu shorts olarak yayınlarım. Bakın hatta arkadaşlar. Tuvalet sürekli Türkiye oluyor. Türkiye yapayım mı arkadaşlar? Türkiye yapmayı düşünmüyorum ama siz şey yapın gene de yorumlara yazın. Türkiye mi yapayım, Yunanistan mı yapayım ve hangi ülke yapayım yorumlara yazın. O ülkeyi tuvalet olarak ekleyeceğim videoya ve shorts olarak paylaşacağım.